Boyun fıtığı bazen bu semptomlarla kendini gösterir. Servikal disk hernisi, boyun omurları arasında bulunan disklerin yer değiştirmesi ve sinir köklerine bası yapması sebebiyle ortaya çıkar. Bu bası boyun ağrısı, omuz ağrısı, kol ağrısı, bunun yanında kolda ve elde uyuşma, karıncalanma şeklinde belirti verebilir. Boyun hareketleri kısıtlıdır. Boyun fıtığı tedavisinde detaylı bir klinik muayene ve nörolojik değerlendirme önemlidir. Bununla beraber mutlaka manyetik rezonans uygulaması da gerekmektedir. Fizik tedavi ve rehabilitasyonda amaç ağrının kontrol altına alınması, duyu bozukluğu ve kas kuvvetsizliği varsa bunların telafi edilmesi, kişiye özel egzersiz programlarıyla fonksiyonel bağımsızlığın sağlanmasıdır. Tabii ki boyun fıtığında erken teşhis ve tedavi çok önemlidir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.